Herkese selamlar. Bugün yeni bir tanıtım ile karşınızdayız. Site içerisinde köşe başı deniz manzaralı masrafsız bir yazlık tanıtacağız sizlere. Fiyatımız altı milyon T L. Balkonunuzda otururken kesintisiz bir manzaraya sahip olabilirsiniz. Ön alanımızda bir e, sosyal tesis alanı var. Sitenin sosyal tesis alanı. E, onun da yükseltisi bu kadar. E, yani bu manzara her zaman bu şekilde kalacak. Kapanma ihtimali yok. Ön alanımız e, sitenin yeşil alanı ve sosyal tesis alanı. Burası da veranda alanımız. Veranda alanımız arka tarafa kadar dolaşıyor. Buranın üzeri güzel bir ahşap pergole ile kapatılmış. Salon alanından direkt buraya geçiş yapıyoruz. Burada keyifli vakitler geçirebilirsiniz. E, denize yaklaşık bir buçuk kilometre mesafedeyiz. Her kattan da deniz manzarasını görüyoruz. üç artı bir şu an için masrafsız bir yazlık. E, mülk sahibi aktif olarak oturduğu için bütün masraflarını yapmış. Şu an için e, direkt gelip oturabileceğiniz bir yazlık. Eşyalı olarak satılık, kısmi birkaç tane eşya alınacak. Onun dışındaki e, eşyalar hepsi kalacak. O bilgiyi de verdikten sonra evimizin asıl önemli kısmı köşe başı olması, mükemmel bir bahçe payına sahip olması. Yaklaşık on bir adet zeytin ağacımız var. Ee, yani bizim tahmini olarak hesapladığımız iki yüz elli metre civarında bir bahçe alanına sahip. Ee, burada zeytin ağaçları dışında çeşitli ağaçlarımız da var. İsterse buranın alıcısı bahçeyi daha farklı şekilde de değerlendirebilir. İsterse buraya bir havuz dahi yapabilir. Lokasyon olarak emsalsiz bir lokasyonda, e, köşe başında, köşe başı olduğu için ekstra bir bahçe alanı var. E, kısaca onu gösterdik sizlere. Zaten drone görüntülerini de ekleyeceğiz. E, oradan da evin lokasyonunu, bulunduğu alanı görmüş olacaksınız. Arka tarafta da bir verandamız var. E, yürüdük, onu da görmüş olduk. Arka tarafta da bahçe alanımız var. Yan tarafta ve ön tarafta da bahçe alanımız vardı. Ön verandamızın üzeri pergole ile kapatılmış. Arka tarafta e, bir pergole yok. Şöyle sarmaşıklar için bir e, demir iskelet yapılmış. Bu da zaten yaz aylarında e, sarmaşık büyüyünce tamamen kaplanıyor. E, güneşi tamamen engelliyor. Onu da aktardık. E, zeytin ağaçları dışında çeşitli ağaçlarımız var. Onları da söyledik. Şimdi evimizin içerisine geçeceğiz. İç alana geçmeden önce şöyle bir e, giriş alanı yaratılmış. Hani direkt salona geçmemek için buraya e, vestiyer alanı yapılmış. E, bir de ayakkabılığımız, vestiyerimiz var. Tabi burada daha çok ardiye olarak kullanılmış. Şu an için mülk sahibi burada olmadığı için kullanmadığı malzemelerin çoğunu da burada muhafaza etmiş. Biraz kalabalık görünüyor olabilir. Onu e, belirtmiş olalım. Hemen salon alanına geçelim. Eşyalı evimiz dedik. Ayakkabılarımızı çıkarıp evimize geçiyoruz. E, bu kışın kalınmadı evde. E, şu an için evin içerisinde herhangi bir nem ya da e, kötü bir koku da yok. Onu da belirtelim. E, salon mutfak alanımız burası. Açık mutfağımız var. Güzel bir salonumuz var. E, salonda da eşyalarımız var. L şeklinde bir koltuğumuz var. Televizyonumuz, sehpalarımız, Balkonda kullanacağımız sandalyelerimiz, masamız hepsi mevcut. Buradan da ilk tanıtıma başladığımız balkon alanına çıkışımız var. Şöyle kısaca oradan da gösterelim. Manzaramız da buradan görünüyor. Bütün kapı pencerelerimize de bu şekilde demir panjurlarımız var. Bu da evimizi kapatıp gittiğimizde güvenli bir durum sağlıyor açıkçası. Onu da belirttik. Yaklaşık otuz otuz beş metre civarında bir salon mutfak alanımız var. Düz bir mutfağımız var. Buraya ekstra bir de e, ufak mutfak alanı yapılmış buraya. E, daha sonra bunlar ilave edilmiş tabii. Karşı tarafta buzdolabımızın yeri var. Onun yanında da bir dolap yapılmış. Mutfak alanı e, biraz daha genişletilmiş, biraz daha kullanılır hale getirilmiş. E, içeride bir de klimamız var. E, alt katta da bir lavabomuz var. Şöyle lavabonun içini de e, kısaca gösterelim. Burası merdiven altındaki lavabo alanımız. Alt katımız bu şekildeydi. Şimdi hemen üst kata çıkacağız. Üst katı tanıtacağız sizlere. Fiyatımız altı milyon T L dedik. Lokasyonumuz gayet güzel. Denize bir buçuk kilometre mesafedeyiz. E, merdivenlerimizde güzel travertenlerimiz var. Yukarıya çıktığımızda bir koridorumuz var. Hemen sağ tarafta banyomuz var. Onu gösterelim. Banyo oldukça büyük, oldukça kullanışlı. Banyoyu değiştirmek isterseniz tabii değiştirebilirsiniz. Hemen sağ taraftaki odaya geçelim. Yaklaşık on on iki metre civarında bir oda. Ee, ön tarafı gören bir penceremiz var. Aynı şekilde bu pencerede de e, panjurlarımız var. Kapalı panjurlarımız var. E, hepsini açmadık tabii. Ya, bura açıldığında daha ferah oluyor. E, oda içerisinde çift kişilik yatağımız var. Elbise dolabımız var. Yerlerde seramiklerimiz var. Banyomuzu tekrar gösterdik sizlere. Şimdi ikinci odaya geçelim. İkinci odamızda ilk oda ölçüleriyle eşdeğer. Yaklaşık on on iki metre civarında. Yine bir çift kişilik yatağımız, elbise dolabımız var. E, balkon alanını, dış alanı gören bir penceremiz var. Şimdi de üçüncü odaya geçtik. Üçüncü oda evin en küçük odası. Yaklaşık yedi sekiz metre civarında. Ama bunun avantajı da ön alandaki manzarası. Buradan balkon alanına çıkışımız var. Şahane bir manzaraya sahibiz buradan. İstenirse burası biraz daha büyütülebilir. Yani oda şöyle balkona doğru e, balkon dahil edilerek daha da büyük bir oda elde edilebilir. E, şu anda kullanılabilir ölçülerde aslında.
Bu balkondan şahane bir deniz manzarasına sahibiz. İlk etapta da belirttiğim gibi önümüzün kapanma ihtimali yok. E, o yüzden burası gerçekten avantajlı bir ev. E, odamızın ön tarafında da böyle bir balkonumuz var. İsterseniz balkonda odaya dahil edip daha da büyük bir alan elde edilebilir. Mevcut haliyle de zaten çok kullanışlı. E, buradan hemen teras alanına geçelim. E, teras alanında da ciddi bir alanımız var. İstenirse orası da sonradan kullanılabilir. E, yaklaşık yirmi yirmi beş yıllık yapılar dedik sizlere. altı milyon T L fiyat, e, fiyatta pazarlığımız mevcut. E, hemen teras alanına gidelim. Burası tabii ilk haliyle durmuyor. Sonradan çok tadilat yapıldı. Çok değişiklikler yapıldı. E, kullanan kişi kendine göre değişiklikler yaptı. Şu anki alıcısı da istediği şekilde e, buraya e, bir tadilat yapabilir ya da de-, istediği değişiklikleri yapabilir. Teras alanının üzerinde bir ahşap pergolemiz var. E, güzel bir ahşap pergole. Demir iskelet üzerine ahşap pergole. Ciddi de bir alanımız var burada. İstenirse buraya bir ya da iki tane oda da dahil edilebilir. Bu da e, bir alternatif tabii, istenirse, ihtiyaç olursa bunlar da değerlendirilebilir. Bu alana da istenirse bir oda dahil edilebilir. Buradan da şahane bir manzaraya sahibiz. E, denize yaklaşık bir buçuk kilometre mesafedeyiz. üç artı bir köşe başında geniş bahçeli bir yazlık tanıtımı yaptık sizlere. E, fiyatımız altı milyon T L. E, ufak bir pazarlığımız olacak. İlginizi çektiyse ya da merak ettiğiniz bir şey varsa bununla ilgili iletişime geçebilirsiniz. E, bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Yeni bir tanıtımda görüşmek üzere.